Milli mücadele yıllarında Türkiye ilk başarısını yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Fransa ile Ankara Antlaşması'nı, Ankara İtilafnamesi'ni imzalayarak yapıyor. Yani daha milli mücadele sona ermeden Fransa Türkiye'yi tanıyıp e, Anadolu'dan çekiliyor. Fakat orada şöyle bir mesele var. E, anlaşmanın ilk başlarında Yusuf Kemal Tengirşenk, Dışişleri Bakanı dönemin e, görüşmeleri o yapıyor.
Kim o? Ha.
Daha önce Bekir Sami Bey e, başlamış. E, bu ilk bizim Fransa'ya verdiğimiz taslak bu. Yani bu e, Türk-Fransız Anlaşması üzerine tabii bizim e, isteklerimiz çok daha fazla ve bu isteklerin içinde şu geçiyor e, bu belgede.
Hmm.
Sınırın Caber Kalesi'nden geçmesini istiyor bizimkiler.
Hmm.
Yani sınırın evet. oraya kadar inmesini. Tabii bu müthiş bir şey. Ne demek bu? doksan iki kilometre kuş uçuşu. Yani yaklaşık yüz kilometre daha güneyinden Türk sınırı geçecek.
Evet.
Fakat e, bu bayağı bir problem olmuş. Daha önce Bekir Sami Bey daha e, bunun daha e, Dışişleri Bakanı, o da eski Dışişleri Bakanı, ilk görüşmeler sırasında e, bu taslağa uygun e, davranmamış.
O kim? E bir şunları söyle. Ha.
Zaten daha sonra Yusuf Kemal Bey geçmiş. Ve yapılan anlaşmada Suriyeliler tabii Caber Kalesi'nden bizi sınırı geçirtmiyorlar. Çünkü geçse dem- geçmesi demek Halep, Deir Zor, Rakka, hepsi Türk, Türkiye Cumhuriyeti'nin olması demek. E, bugünkü sınırımızdan Hatay hariç ve bazı ufak tefek düzeltmeler hariç e, sınırın geçmesi kabul ediliyor. Fakat e, Caber Kalesi'ne bizimkiler burası Türk mezarıdır, çok kutsal bir yerdir vesaire diye çok üstünde durdukları için sınırı oradan geçirmemişler. Fakat e, Sülale, Sülale-i Osmaniye'nin müessesi Osman Gazi'nin büyük pederi e, olarak kabul ettikleri anlaşmada e, Ankara İtilafnamesi'nde bu orijinal anlaşmanın metni Fransızca. dokuzuncu dokuzuncu maddesi yok, maddenin yerine bakıyorum.
Göster yahu.
dokuzuncu maddede e, burada, şurada e, Caber Kalesi'ndeki eteklerindeki orijinal, evet bu Fransa arşivinden Murat almıştı sağ olsun.
Yaklaşırsak. Bu orijinali ha.
E, türbe çevresindeki müştemilatıyla birlikte Türkiye'ye bırakılıyor. Fakat ilginç bir şey şu, orada gardiyan tabiri geçiyor. Ee, bizde muhafız tabiri geçiyor Türkçesinde, orada gardiyan tabiri geçiyor.
E, gardiyan muhafızdır. Ay, o manaya da gelir.
Ee, işte şimdi bizimkiler bak daha savaş yıllarında hemen silahlı asker gönderiyorlar oraya türbeyi korumak için.
Ne zaman yollamışız?
Ee, o bin dokuz yüz yirmi birden hemen sonra hemen gitmiş.
Gitmiş mi o zaman aslında?
Ondan sonra şöyle bir problem olmuş. Tabii Fransa'nın işgal kuvvetleri orada. Ee, şey Mareşal Pelle.
Hı.
Ee, e, ve Fransızlar diyor ki anlaşmada böyle bir madde yok.
Pele, Pele evet.
Siz buraya silahlı asker gönderemezsiniz. Gönderirsiniz. Uzun süre tartışma olmuş. Ee, jandarma silahlı mı olacak, silahsız mı olacak diye e, yazdım.
Bunu yazdın mı kitapta?
Ve iş, ilginç belgeler çıktı.
Bravo.
Cumhuriyet Arşivi'nin dışında bu Bahçeşehir Üniversitesi'nde Kızılacı Hamit Bey arşivi var. Ee, onun o, onun belgelerinin içinde de geçti.
Ahmet Bey kim?
E, hatta Fransızlar askerlerinizi geri çekin diyor vesaire diyor. Son e, İstanbul temsilcisi Ankara hükümetinin o dönemde e, Kızılay mümessili e, bayağı bir belgesi var.
Ahmet Bey kim? Kızılay mümessili resmen. Hı.
Yani Bahçeşehir Üniversitesi onu oraya almış. Bir yerden satın mı aldı, nasıl aldı, bağış mı aldı? Ama internete de görüntülerini de koymuş.
Ailesi de belki, evet.
Yani önemli bir hizmet etmiş.
Ha.
E, sonunda, en sonunda bin dokuz yüz yirmi iki yılında Atatürk'ün de imzasının bulunduğu bu kararnameyle Fransa ile anlaşma yapıldıktan sonra Atatürk'ün imzası burada.
Hı. Evet.
Atatürk'ün imzasının bulunduğu e, bu kararnameyle o bölgede jandarma bulundurulmasına dair kararname çıkıyor ve ondan sonra yani silahlı asker e, Türk bayrağının altında türbeyi beklemeye başlıyor.
Bu göster yahu.
Yani o dönemlerden, fakat ondan sonra muhtemelen e, değişiklikler oluyor. bin dokuz yüz yirmi beşte te, e, tekkeler kapatılıyor. Tekkeler kapatılınca burasına kim bakacak?
Hı.
E, Maarif Vekaletine, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor. Ve tabii o dönemde işler tavsamış biraz. Fakat bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında e, Refik Halit Karay'ın önemli bir yazısı var. O dönemde Doğru Yolda yayınlamış. Daha sonra bir e, Suriye'de çıkardıkları yüz elliliklerin gazetelerden birisi.
Doğru yol ne?
Murad'ın söylediği bir şey vardır.
Ha.
İnşallah onun bir tam takım acaba Türkiye'de var mı öyle bir yerde? Yani e, Ali Birinci bilir muhtemelen.
Şeyde tek sayı var. Tek bir sayısı var.
Nerede? Atatürk kitaplığında mı?
E işte, hayır hayır efendim şeyde.
Milli Kütüphane'de mi?
Hayır efendim neydi? Berbat ettikleri kütüphane neydi?
Beyazıt.
Berbat ettikleri özel kütüphaneydi. Hakkı Tarık.
Hakkı Tarık Usta. Bir sayım var.
Hakkı Tarık'ta tek sayısı var.
Hmm.
Beyazıt'a bakma, şey, belediyeye bakmadım.
Yani o tabii
Şu anda Hakkı Tarık Uz nerede?
Beyazıt'ta hocam, Beyazıt.
Beyazıt'ta gitti.
Bayezid Devlet Kütüphanesi'ne devredildi. Kalanlar.
Yani Türkiye'de özel kütüphane, özel müze niçin kurmamak gerekiyor?
Kalan.
Çok güzel bir örneğidir.
Hocam vakfı var, parası var, pulu var. Hatta aileden şey kütüphanecileri de vardı.
Çok güzel bir örneğidir.
Bir tanesi de bizim bir arkadaş da Tarık.
Evet.
Fakat ondan sonra karman çorman edildi. Kütüphane kapandı.
Kim karman çorman etti?
Ee, bilmiyorum. Mahkeme mahkeme vardı. Mahkeme sürüyordu. Ne oldu? Haberim yok. Yani çünkü mahkemelik oldu mesele maalesef. Ee, öyle kaldı. Son derece önemli. Süreli yayınlar açısından süreli yayınlar, gazeteler vesaireler orada bulunuyordu.
Ben çalıştım orada.
O açıdan son derece önemliydi.
Agah, Agah Efendi şeyi,
İşte evet.
Evet.
risalesi vardı.
İşte orada ondan sonra Refik Halit, Refik Halit Karay'ın da yazısıyla tekrar e, gündeme geliyor.
Ben bilirim.
Ve ondan sonra bin dokuz yüz e, yani Refik Halit Karay türbenin e, hayır teferruatını türbenin ihmal edildiğini, e, kendisinin e, hasret gidermek için vatan toprağına oralara gittiğini vesaire anlatıyor ama türbenin perişan halde olduğunu söylüyor.
Ne yazıyor Refik Halit Erhan'cığım? Ya kitabını yazdın, yuttun tamam da biz bilmiyoruz. Anlat.
Tabii bunlar Suriye'de gazete çıkarsalar bile devletin nefesi enselerinde. Bunlar ne diyorlar? Ne yapıyorlar? Ee, devamlı surette takip ediliyor. Tabii onlar da Türkiye'yi eleştiriyorlar. Bir kısım yazılarında vesaire de şurada burada. Daha sonra bu Bir İçim Su kitabına da bunu almış.
Neyi?
Bir İçim Su isimli kitabına bu yazısıyla başka bir yazısı daha var.
Ha. İki yazısı vardı.
Ee, fakat onun tarihi yok maalesef. Yani belki dergilerde çıkabilir. Onun bir koleksiyonunu bulup bakmamız lazım.
Bir içim sunun asıl baskısı şeydi, Halep'tir.
Hmm.
Biliyorsun ilk baskısı.
Evet.
Ee, o nüshaya baktın mı?
Halep nüshasını bulamadım kütüphanede.
Söyleseydim ben de var.
Var mıydı sende? Ha, ona bakayım.
O da tarihlerden sonra yazılı ama galiba yılı yazıyor. Günü yazmıyor da yılları yazıyor.
Mesela o Türkiye'de basılan bin dokuz yüz otuz yedidekine baktım ben.
Ahmet Halit'in bastığı vardır.
Ee,
Onda da sadece yıllar vardır. Yazının altında yılını koyar.
bazı, bazı yazılarda yıl var, bazılarında yok. bin dokuz yüz o Türkiye'de basılanda.
Hmm.
Semih Lütfi Kitabevi basmıştı.
Semih Lütfi veya Ahmet Halit. Semih Lütfi galiba.
Semih Lütfi basmıştı.
Semih, çizgili çizgili üstü.
otuz yedi galiba. Aha, otuz yedi olarak bakmış.
Evet, Semih Lütfi pardon. Evet.
Şimdi tabii en büyük problem dediğimiz gibi türbe kapandığı için bin dokuz yüz otuz birde tekrar problem oluyor. Çünkü türbedarın maaşı kesiliyor. Maaşı kim verecek? Bir dizi yazışma oluyor. Ma e, türbedar var tabii.
Türbedar da mı var?
Ta eski Osmanlı döneminden.
Şimdi kimler kalıyor orada o zaman?
E, askerler var. E, türbedar var. Mesela bir tane astsubay oluyor. Gedikli dedikleri çavuş.
Hı hı.
Bir onbaşı oluyor. E, sekiz tane er var bin dokuz yüz kırk dokuzda mesela on kişilik bir heyet var. Daha sonra bu zaman zaman sayı artmış.
Hı.
Fakat türbedarın maaşı kesilmiş. Bunun üzerine Diyanet İşleri'ne yazılıyor. Diyanet İşleri Marife yazıyor. O oraya, o oraya. Fakat en ilginç şey şu. Ben ibret olsun diye de koydum. Türbenin sıradan bir mabet gibi algılanıyor. Yani buranın Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarının dışında önemli bir mevki olduğu, Türklüğü temsil ettiği, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ettiği zaman zaman bazı yetkililer tarafından unutulmuş.
Yavaş yavaş.
Yani çünkü orası e, daha sonra e, şeyde bin dokuz yüz otuz sekizde e, biraz sonra gazeteyi göstereceğiz.
Türk toprağı.
Cezire Çöllerinde Türklüğü Yaşatan Büyük Ölü diye yazıyor. Cumhuriyet Gazetesi çok güzel bir yazı o. Ve daha sonra tabii bu e, dediğimiz gibi bu şeyler gündeme geliyor. E, zaman zaman düzeltiliyor. Fakat en önemli şey bin dokuz yüz otuz altı yılında e, Atatürk'ün de e, imzasının bulunduğu Bakanlar Kurulu burada bir karakol inşa edilmesi için e, şey imza ediyor. Mesela bu mühür galiba değil mi? Şey,
Görmüyorum ki. Dur.
Yani bu Atatürk'ün de e, imzasının otuz yedi, yirmi üç altı bin dokuz yüz otuz yedi.
Sene kaç? Bakayım. Bu mühür imza.
Mühür imza değil mi? Hı hı. Bu döviz şeyiyle ilgili bir şey.
Göster.
Ee, yani o türbenin yapılması ile ilgili e, döviz tahsisiyle ilgili bir belge.
Tahsisi.
Mühür değil mi? Mühüre benziyor, evet.
Mühür o.
Çünkü daha önce bin dokuz yüz otuz altı yılında gazete ilanı çıkmış. Urfa Jandarma Komutanlığı'ndan diye e, yapılacak türbeyle ilgili ihale ilanı olarak çıkıyor. Ardından otuz altıda türbenin yanına bir karakol inşasına başlanılıyor. Daha sonraki e, otuz sekiz yılında karakolun inşası bitiyor. Ve o ilk gün resimleri verebilir miyiz sırayla?
Hı hı.
Bir numaradan başla, ben de söyleyeyim hızlı hızlı onları. Bu sular altında kalmadan Caber Kalesi'nin bin dokuz yüz otuz sekizdeki hali.
Bu anlat şimdi.
Yani daha baraj yapılmamış altmış altı yetmiş üç arasında. Bunun eteklerinde e, türbe. Devam edelim ilk gün. Bu Süleyman Şah'ın Osmanlılar dönemindeki bir çizimi. Devam edelim. Bir başka çizim Süleyman Şah. Evet, ilk gün devam edelim buradan. Bu üç Süleyman Şah, Ertuğrul Gazi, Osman Gazi, e, şecer, bir Osmanlı şeceresi. Evet, devam edelim. Bu ilginç.
Erhan sen susma o geçerken anlat.
E, mesela bu da çok Atatürk kitaplığında çıktı. Bir kartpostal.
Hı.
E, Caber Kalesi önlerinde e, bir tiyatro oyunu oynuyorlar çocuklar.
Ya.
Yani o dönemde gündemdeymiş. Yıl, yılı yok maalesef. E, bunun e, şeyi yok.
Dur bakayım.
Yani altında yazıyor Caber Kalesi önlerinde Ertuğrul Gazi'nin nutkunu.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Yazıya dikkat ettin mi alttaki? İlk gün.
Hı hı.
Alttaki eski Türkçeyi büyütür müsün? Yapabilecek misin? Alttaki hani senin anlayacağın şeyde. Arapça yazılar var ya altta hani. Arap harfleri ha.
Mektebi Saadet talebesi diyor.
Dur şimdi.
Hı hı. Mektebi Saadet.
Biraz sağa gelir misin ilk gün? Pardon, sola doğru. Bak. Dur, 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 dur. Bak dikkat et Erhan. H'lere bak. Civarında kalası. Bu şey değil.
Hmm.
Türkiye karakteri hurufatı değil, harfi değil.
Ama Mektebi Saadet talebesi diyor.
Yazılar bizim yazımız değil.
Ha, yazıyı bilmiyorum.
Orada, demek ki
Ama bu e,
Bunun ar- arkasına bakman lazım bunun.
orada basıldı.
bilmiyorum.
Bak şeyle bu tip şeylerde e, ne derler?
Hı hı.
Halep'te mi basıldı acaba?
Hocam bilemeyiz onu ama Türkiye değil.
Birkaç tane var. Bir tane değil hocam.
Türkiye değil. Şimdi bu tip bak hatırında olsun.
Birkaç tane var.
Bu tip kartpostal e, şey e, risale veyahut broşür tipi şeylerde mutlaka şeye bakın.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Arkasına bakın. Bu Türk baskısı değil. Bu karakter bizde yoktur.
Hı. Ama Mektebi Saadet de mesela ilginç. Ya bu Suriye'de bir okul değildir ya, zannetmiyorum.
Ya Türk daha var orada olabilir. Türk baskısı değil.
Ona bakarız.
Yani bu baskı harf, baskı bizim bilmiyorum.
Evet.
Fakat o karakter, o harfler bizim harflerimiz değil.
Bizim, evet. Yani burada e, Osmanlı'nın son döneminde de yaşadığını gösteriyor.
Hı hı.
Veya Cumhuriyet'in başı, bilemiyoruz şeyini.
Evet.
Devam edelim ilk gün.
Hı hı.
Evet, şimdi buraya geldik. Şimdi bin dokuz yüz otuz sekiz yılında tabii döviz çıkarılmış vesaire yapılmış. Ee, ihale yapılmış. Şu sağda gördüğümüz e, türbe, e, yuvarlak olan türbe
O yuvarlak kubbe gibi yuvarlak şeyiz.
Tonu.
kerpiçten yapıldığını söylüyorlar.
Hı.
E, çöl karakterine uygun. Arkada Caber Kalesi gözüküyor. E, Türkiye'den giden otomobiller var ve türbenin sol tarafında inşaat çalışması başlamış. Türbe bin dokuz yüz otuz sekiz yılında, türbe diyorum, karakol, yanına bir karakol yapmaya başlıyorlar ve çadırlar var. Orada e, karakolun inşaatından ilgili bir başlaması. Devam edelim ilk gün.
Erhan'cığım susma lütfen resim şey yaparken.
Yok resim.
Sen konuş.
Şimdi burada bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türkiye'den giden heyet ve askerlerimiz e, karakolun temel taşını koyuyorlar. Biraz önce söyledikleri hadise aynı tarih tabii.
Aynı tarihte olmalı.
Bu Bayındırlık Dergisi'nde Bayındırlık Bakanlığı yayan, yayınlamış. Çok kısa bir süre sonunda devam edelim ilk gün. Karakolun inşası tamamlanacaktır. O geçelim o resmi. Ha, bu bin dokuz yüz otuz sekiz Mart'ında karakolun e, hali. Yani karakolun durumunu gösteriyor.
otuz sekiz.
bin dokuz yüz otuz sekiz Mart.
Cam çerçeve yok gibi ya. Var mı?
Daha inşa edilmiş, bitmemiş.
Ha bitti inşaatı.
İnşa otuz sekiz Mart diyor, bitmiş halini göreceğiz.
Ha ha. Onu söylesene.
Devam edelim ilk gün. Evet, bu karakolun e, planı. Devam edelim. O, orada çizilmiş. Burada e, bin dokuz yüz otuz sekiz e, yılında Halep Konsolosumuz tarafından e, türbenin açılışı bin dokuz yüz otuz sekiz Haziran'ında türbe e, Halep Konsolosu Selim Fevzi Gönel ve arkada askerlerimiz var. Bak, yapılmış türbe, modern bir türbe. Türk bayrağı
Çatısı yapılmış,
Bir dakika, bu
e,
bayrak asılmış.
türbe mi şey mi? Ko karakol ha.
şey karakol, yanlış diyorum ya. Tür, karakolun türbenin yanındaki karakol yapılmıştır. E, Haziran bin dokuz yüz otuz sekizde de karakol e, açılmıştır. E, burada e, konsolosumuz da Halep konsolosu ilgilenmiş. E, türbenin, e, karakolun, türbenin yanındaki karakolun e, açılışında bir fotoğrafını görüyoruz. Ve tabii devam edelim ilk gün.
Burada yine bin dokuz yüz otuz sekiz yılında karakolla e, türbeyi aynı anda görüyoruz. Arkada Caber Kalesi. Bu bin dokuz yüz otuz sekiz yılının Haziran ayında, yirmi altı Haziran'da Cumhuriyet Gazetesi'nde çıkmış bir resim. O dönemde çekilmiş ve gazete çok güzel vermiş. Cezire çöllerinde Türklüğü yaşatan büyük bir ölü. Süleyman Şah'ın, e, onu göstereceğim.
Göster yahu.
Çöldeki harap istirahatgahı tamir ediliyor.
Allah. Ya kardeşim sen okuma, göster.
Türbenin yanına modern ve mükemmel bir jandarma karakolu yapıldı.
Ekrandan oku.
İlk gün ara verip o resimden devam edelim. Bu Cumhuriyet Gazetesi'nde o dönemde çıkmış bir resim. Hem karakolun resimleri var. Mesela ben şu resmi hep merak ederdim.
Biraz oynat da parlak gözüksün.
Bu resim internette dolaşıyor.
İlk güncüm kızım şu yazı gözüksün yahu.
Fakat hangi tarihe ait olduğu belli değildi.
Oynatma. Cezire çöllerinde Türklüğü yaşatan büyük ölü.
Arapların bile Süleyman Şah'a büyük saygı duyduğunu anlatıyor ve bak ilginç bir şeylerden birisi şu oldu.
Evet.
İnternette birçok resim dolaşıyor. Ama hangi resim, hangi tarihe ait, nerede yayınlanmış bunlar belli değildi.
Nereye ait?
Biz bunları kitapta hemen hemen hepsini bulduk ve koyduk. Mesela şu resim çok bilinen ve çok kullanılan bir resimdir. bin dokuz yüz otuz sekiz yılındaki gazetede.
Neyse efendim, sahi devletlerinde şey yaptık.
Ee, estağfurullah, senin de çok yardımın oldu sağ olsun.
Estağfurullah.
Ee, burada karakolun açılışı, burada karakolu, karakol türbenin bir fotoğrafı e, yer alıyor.
Evet.
E, işte burada yeni jandarma karakolu. Yani Türkiye'nin de o dönemde savaşa girmek üzere, dünya savaşı çıkmak üzere, yani o dönemde buraya e, sekiz bin liralık döviz harcayarak yaptırdığı bir karakol. Yani bu da son derece e, önemlidir.